Herkese merhabalar arkadaşlar. Enteltürk kanalında bir videoyla daha beraberiz. Bu videomuzda O K X borsasını inceleyeceğiz. O K X'te nasıl üyelik alırız ve bu borsanın temel kullanımı nasıldır, güvenlik ayarları nasıl yapılır gibi konulara değineceğiz ve O K X borsası serimizin ilk videosuna başlayacağız. Dilerseniz hemen videoya geçelim ama videoya geçmeden önce sizden ufak bir ricam var. Lütfen o güzel elleriniz bir beğen butonuna gitsin ve kanala abone olmayı da unutmayın. Bu bizim için çok önemli. O K X borsasına w w w nokta o k x nokta com adresinden erişebilirsiniz. Ya da videonun açıklamalar kısmında bulunan bağlantı adresini kullanarak siteye erişim sağlayabilirsiniz. Videonun altındaki bağlantı adresini kullanarak üye olduğunuzda bizim referansımızla üye olmuş oluyorsunuz ve bunun da getirdiği belli başlı avantajlar oluyor. Zaten web sitesine girdiğinizde sizi böyle bir sayfa karşılıyor. Ee, O K X borsası e, gayet hızlı büyüyen bir borsa olduğu için birçok avantajı da olabiliyor ve belli başlı ödüller de verebiliyor. Şimdi en yukarı çıkıp üye ol butonuna tıklayarak üyeliğimizi alabiliriz. Burada bizden bir e-posta ve bir giriş şifresi oluşturmamızı istiyor. Bunları girdikten sonra bir sonraki aşamaya geçiş yapabiliriz. Ben hemen girip bir sonraki aşamaya geçiş yapayım ve devam edelim. Üyelik kısmında e-posta adresinizi doğru vermiş olmanız önemli. Çünkü sonrasında sizden e-posta adresinize gönderilen bir kod isteyecek sistem. E-mailinize gelen kodu da girdikten sonra karşınıza böyle bir sayfa çıkıyor. Ee, şu an hesabımızda herhangi bir para olmadığı için toplam varlık değerimiz sıfır. Çünkü hesabı yeni açtık sizlerle birlikte. Öncesinde isterseniz bu kimlik doğrulama işlemlerini yapalım. Ardından da nasıl para atarız e, O K X borsasına, nasıl işlem yaparız, ne tür avantajları var, bunlara bir göz atarız. Gördüğünüz gibi yeni başlayanlara on dolar değerinde de bir Bitcoin ödülleri varmış. Ödülünüzü talep edine tıkladığında burada isterseniz kredi kartıyla on dolar, yüz dolarlık bir dijital varlık satın alırsanız on dolar değerinde bir Bitcoin veriyormuş. Veya on U S D T'lik indirim kartı da alabiliyormuşsunuz. Bunun için de yüz dolar yatırmanız gerekiyormuş. Ama gelin biz öncelikle K Y C doğrulamamızı yapalım. Çünkü büyük bir ihtimalle K Y C doğrulamamızı yapmadığımız sürece çoğu hizmete erişemeyeceğiz. Bunun için de sağ üst köşede bulunan adam ikonuna geliyoruz ve oradan K Y C doğrulaması sekmesine, butonuna tıklıyoruz ve karşımıza nasıl bir hesap açacağımızla ilgili iki tane seçenek çıkıyor. Bireysel hesap, kurumsal hesap. Ben çoğumuzun bireysel hesap açacağını düşündüğüm için bireysel hesaptan devam ete basıyorum ve E, uyruğumu, ismimi ve belge kimlik numaramı, yani T C kimlik numaramı girmemi istiyor buradan. Buradaki ayarları yaptıktan sonra e, bilgileri gönder butonuna tıklayıp devam ediyoruz. Bu bölümde uyruk e, Bölümünü Türkiye olarak değiştiriyoruz ve aşağısı da değişiyor zaten. Adımızı, soyadımızı ve hangi belge türünü eklemek istiyorsak onu seçiyoruz. Burada şöyle bir durum söz konusu. Sürücü belgesini seçseniz dahi burada belge kimlik numarası yazıyor ya. Buraya T C'yi yazmanız yeterli olacaktır. Herhangi bir sıkıntı yaşamazsınız. Gerekli bilgileri girip ilerle butonuna bastıktan sonra tebrikler, al sat işlemlerini yapmaya hazırsınız diye bize bir tebrik mesajı çıkarıyor. Birinci seviyede aktifleştirmiş olduk hesabı. Ama biz ne yapalım? Bir de kimliğimizin önlü arkalı fotoğrafını da ekleyelim. Ve ikinci seviye doğrulamayı açalım buradan. Onun için de şöyle yapmamız lazım. Yine yukarıdaki profil bölümüne geliyoruz ve K Y C doğrulaması alanına tıklıyoruz. Ardından gördüğünüz gibi karşımıza böyle bir sayfa çıkıyor. Kademe bir kişisel bilgiler doğrulanmış. Bir de kademe iki fotoğraf tanıma üzerinden K Y C doğrulamamızı yapalım. Yani kimliğimizin veya sürücü belgemizin ne seçtiysek arkalı önlü fotoğrafını sisteme buradan ekleyelim. Bunun için de doğrulaya tıklıyoruz ve sayfa üzerinde istersek bilgisayarımızın web kamerası üzerinden devam edebileceğimiz bir seçenek hakkımız çıkıyor ya da cep telefonumuz üzerinden devam edebileceğimiz bir seçenek hakkımız çıkıyor. Bunu şunun için düşünmüşler büyük bir ihtimalle, ya bilgisayarında kamera yoksa kullanan kişinin. Cep telefonuna tıkladığımızda bir Q R kod çıkıyor karşımıza ve o Q R kodu telefon, telefonumuzla okuttuğumuzda bizi bir linke yönlendiriyor ve bu link üzerinden biz kimliğimizin önlü arkalı fotoğrafını yüklüyoruz. Çok basit bir e, sistem zaten. Sonrasında da kendi bir selfie'mizi çekiyoruz ve hesabımız otomatik olarak e, ikinci seviyede doğrulanmış oluyor. Maksimum bir veya iki saat içerisinde. Şimdi ben hemen bunu da gerçekleştireceğim. Ben e, kimlik doğrulama için gerekli bilgileri girdim. İşte ehliyetimin arkalı önlü fotoğrafı, bir de selfie'm olmak üzere. Şimdi bunun doğrulanıp doğrulanmadığını da şuradan bakabiliriz. Yine geliyoruz buraya. Bu ikonun üzerine adam ikonu var ya. K Y C doğrulamasına tıklıyoruz. Bakalım inceleniyor mu diyor, doğrulanmış mı diyor. Gördüğünüz gibi doğrulanmış diyor. Artık kimlik doğrulamamız gerçekleşti. Rahat rahat işlem yapabiliriz burada istediğimiz gibi. Kimlik doğrulamamı gerçekleştirdikten sonra yine profile geliyorum ve profil ayarlarına tıklıyorum. Burada birkaç güvenlik ayarı yapmam gerekiyor. Bundan dolayı güvenlik ayarları sekmesi altında beş güvenlik e, önlemi diyor ya bekleyen. Onları yapacağım şimdi tek tek. E, telefon numarasıyla başlıyorum. Ayarlar bölümüne tıklayalım beraber ve buraya kendi cep telefon numaramızı girelim ki two factor authentication, yani iki faktörlü doğrulamada e, bunu kullanabilelim ve hesabımızın güvenliğini arttıralım. Bu numaraya girdikten sonra doğrulama kodunu alacağız. Bir cep telefonumuza girilen cep telefonumuza buraya ve bir de e-postamızı alacağız. Onu da buraya girdikten sonra telefon numaramızı kaydetmiş olacağız. Ben cep telefon numaramı, e-mail adresimi ve Ee, bu adreslere gelen verification kodları da, yani doğrulama kodlarını da sisteme girdim ve cep telefonu numaramı aktifleştirdim. Gördüğünüz gibi artık cep telefonu numarası yok burada aktifleştirmek için. Burada geriye kalan belli başlı güvenlik önlemleri daha var. Onların da ne olduğunu size anlatayım. Siz kendinize uygun gelirse yaparsınız. Bunlardan biri fon şifresi. Fon şifresi nedir? Ee, şimdi siz atıyorum O K X'teki, O K X borsasındaki hesabınızdan yüz dolar çekmek istiyorsunuz, tamam mı? Şifrenizi vesaire girdiniz, borsanın içine açtınız. Hiçbir sıkıntı yok. Doğrulama kodunu da girdiniz. Buradan yüz dolar çekmeye çalışırken bu yüz doları atıyorum Binance'a aktarmaya çalışırken fon şifresi oluşturursanız sizden tüm şifrelerin dışında bir şifre daha istiyor. Bu ne işe yarıyor olabilir sizce? Şu işe yarıyor aslında. Biri atıyorum bütün güvenlik önlemlerini geçip bir şekilde hesabınıza girdi. Para çekmeye çalışırken e, bu fon şifresiyle karşılaşıyor adam yine tekrardan. Son bir güvenlik önlemi daha var geçmesi gereken. Hani daha da güvenlik önlemini arttırmış oluyorsunuz böylece. E, bir üst seviyeye daha çıkarmış oluyorsunuz. Authenticator app var. Bu da şu. Google Authentication gibi veya diğer diğer Authenticator'lar gibi iki faktörlü doğrulamaları, doğrulama sistemlerini hesabınıza bağlamak için kullanabileceğiniz bir alan. Buraya da tıkladığınızda bir Q R kod okutacaksınız cep telefonunuzdaki Authenticator uygulamasına ve otomatik olarak eşleşmiş oluyor. Authenticator'da ne bilmeyenler için anlatayım. Bu Authenticator her yirmi beş saniyede bir, yanlış hatırlamıyorsam yirmi beş saniye olması lazım, size bir şifre veriyor giriş yaparken bu tür hesaplara. Bu şifre de her yirmi beş saniyede bir değiştiği için ve sadece sizin telefonunuzla eşleşip oradan takip edebildiğiniz için bulunması, yani başkası tarafından bulunması imkansız sizin dışınızda. Bundan dolayı güvenlik önlemini iki faktörlü doğrulama olarak bir üst seviyeye daha çıkarmış oluyorsunuz. Hani bunu yapıp yapmamak size kalmış bu ikisini. Fon şifresinde, Authenticator'da. Buradaki seçim sizin. Ee, bu kadar bu güvenlik önlemleri açısından. Bir de burada kimlik avı önleme kodu diye bir şey var. O da ne işe yarıyor biliyor musunuz? Atıyorum size O K X'ten gelmiş gibi e-mail atan bir hacker olabilir veya biri olabilir sizi kandırmaya, dolandırmaya çalışan. Buraya bir kod yazıyorsunuz ve O K X'ten gelen bütün maillerin içerisinde artık burada sizin yazdığınız kod oluyor ve buradan anlıyorsunuz. Bu mail gerçekten O K X'ten geldi çünkü ben bu kodu burada yazmıştım. Böyle de bir güvenlik önlemi almışlar sahte e-postalara karşı, bence gayet mantıklı. Şimdi gelin beraber hızlı bir şekilde borsayı bir tanıyalım. Sol üstte bulunan kripto satın al bölümüne tıkladığımızda istersek banka havalesi yoluyla, yani P iki P işlemlerle herhangi bir kripto satın alabiliyoruz. Burada bulunan e, kriptolardan veya Express'e tıklayarak buradan da e, kredi kartımızla veya bank kartımızla istediğimiz herhangi bir kriptoyu satın alabiliyoruz. Burada maalesef I B A N'la para göndermek gibi durum söz konusu değil. Neden? Çünkü O K X borsası Türkiye üzerinde Aktif olarak faaliyette bulunmuyor. Hani şöyle diyeyim ben size, tabii ki üye olabiliyorsunuz Türkiye'den ama O K X borsasına para gönderebileceğimiz bir I B A N yok maalesef. Sonrasında piyasalar bölümüne bir göz atalım. Al-sat bölümünde temel al-sata tıklayalım. Temel al-sata tıkladığımızda zaten otomatik olarak karşımıza spot piyasalar çıkıyor. Bitcoin U S D T, Bitcoin dolar grafiği açıldı gördüğünüz gibi. Bir düşüş söz konusu şu an. Bu sayfa üzerinde istersek sol tarafta bulunan diğer paritelere göz atabiliriz. Mesela Ethereum U S D T olabilir bu. O K B U S D T olabilir. Bu O K B, e, O K X borsasının kendi coin'i. Ve aynı şekilde sağ tarafta da alım satım, e, emir defterini görebiliriz. Kırmızılar satım, yeşiller alım olmak üzere ve işlem geçmişine tıkladığımızda da, e, en son yapılan işlemleri görebiliriz. Yine yeşiller alım, kırmızılar satım olmak üzere. Bu bölümde istersek limitli alım gerçekleştirebiliriz. Aşağı geldiğimizde B T C satın al diyerek veya piyasadan da direkt alım gerçekleştirebiliriz. Diğer emir tipleri de burada var. Siz kendiniz, e, inceleyip değerlendirirsiniz isterseniz. Aynı şekilde burada benim sevdiğim bir şey daha var. O K X borsasında çoğu borsada olmayan bir şey var. O da şu: pozisyona daha girerken, hani açmadan pozisyonu şu bölümde kar al butonuna tıklayarak nerede çıkacağımızı, nerede kar alacağımızı girebiliyoruz. Atıyorum kırk beş bin yedi yüz elliden, e, Bitcoin aldım. Ben buraya derim ki kırk beş bin sekiz yüzden direkt sat, kar al. Böylece hani scalp trading denilen işlemi yaparken, e, bu bize yardımcı olabilir diye düşünüyorum. Ve zarar durdura da basarak stop loss'u da daha pozisyonu açmadan girebiliyoruz. Bence bu da çok avantajlı. Aşağı geldiğimizde ise açık emirlerimizi görüyoruz. Emir geçmişimize buradan göz atabiliriz. Pozisyonlarımız varsa onlara bakabiliriz. Pozisyon geçmişimize bakabiliriz. Ve varlıklara da buradan göz atabiliriz. Yine yukarıda bulunan alsat bölümüne gelerek dönüştür butonuna tıkladığımızda elimizdeki herhangi bir parayı spot piyasadan ayrı olarak sıfır komisyonla başka bir kripto paraya çevirebiliriz. E, bence bu da çok güzel bir özellik. O K X borsasına has özelliklerden biri. Yani sıfır komisyonla bir dönüştürme işlemi gerçekleştiriyorsunuz. Birçok coin ve token da var burada gördüğünüz gibi. Bu spot piyasasından ayrı bir komisyonunuz vesaire yok burada. Ayrıca şöyle bir özelliği daha var O K X borsasının. Marjin işlemler. İsterseniz buraya gelip marjin işlemlerde gerçekleştirebilirsiniz. Yani kaldıraçlı işlemler açabilirsiniz. O K X borsasının arayüzü gerçekten kolay bir arayüz olduğu için ve, e, bu siyah renklerle klas bir arayüze de sahip olduğu için ben açıkçası kullanmayı düşünüyorum.
Ayrıca akademi bölümüne de tıklayarak belli başlı eğitimler alabilirsiniz. Türkçe içerikler hazırlamışlar burada çoğunlukla. Bence bu da gerçekten Türk vatandaşları için yararlı bir iş. Çünkü e, kripto dünyasında Türkçe içerik bulmak aslında biraz zor, değil mi? Bunu hepimiz biliyoruzdur. Son olarak da daha fazlası bölümünden ödüller bölümüne tıklayarak e, OKEx borsasının hazırladığı kampanyaları veya şu an açık olan kampanyaları görebilirsiniz ve size uygun bir kampanya varsa veya bir ödül varsa da onu da buradan alabilirsiniz. Verilen bir görev varsa onu gerçekleştirerek. Evet, benim bu video için anlatacaklarım bu kadar. Serinin ilerleyen videolarında birçok konuya daha ayrıntılı değineceğiz tabii ki de. Umarım bu video size yardımcı olmuştur. Eğer videoyu beğendiyseniz lütfen beğen butonuna basmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Bu bizim için gerçekten çok önemli. Eğer hala kafanızda bir soru işareti varsa lütfen yorum bölümünde belirtin. Ben veya elbet başka bir arkadaşım yardımcı olacaktır. Videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. O zamana kadar kendinize çok iyi bakın.